Beyaz lahananın pişerken etrafa yayılan kokusu bazı kişileri rahatsız edebilir. Hatta bu koku bazılarını evden bile kaçırabilir. Ama anneler, özellikle çocukların tüm itirazlarına rağmen beyaz lahananın faydalarını anlatmakta çok haklı. Kokusundan kaçabilirsiniz ama yararları ve lezzetini düşünün. Kapuska yemeği, turşusu, salatası, zeytinyağlı ya da kıymalı sarmasına kadar beyaz lahananın tadı damağınızı mutlu edebilir. Yapılan araştırmalarla beyaz lahananın kanserden kalbe, öksürükten bağışıklığı kuvvetlendirmeye, mide hastalıklarından zayıflamaya dek birçok faydasının olduğu kanıtlanmış. Bu nedenle de hem çocuklar hem yetişkinler vitamin deposu beyaz lahanayı mutlaka tüketmeli. Lahana diyet dostu beyaz lahana, et ve süt ürünlerindeki besin değerlerine sahip olmasıyla da dikkat çeker. İçerdiği lif ve su sayesinde de tokluk hissi yaratır. Tüketilen fazla yağ ve kolesterolün bağırsaklardan emilimini azaltarak kilosundan şikayeti olanların sağlıklı bir şekilde zayıflamasına yardımcı olur. Antioksidan deposu olan bu sebzenin yüz gramı sadece yirmi beş kalori içerir. Düşük kalorisi ve zengin lif içeriği sayesinde zayıflama diyetlerinde kullanabilir. Ne kadar tüketmeli? Beyaz lahana vücutta bulunan zararlı maddeleri atmaya ve hücre yenilenmesine de yardımcı olur. Ancak aşırı tüketiminden kaçının. Çünkü aşırı miktarda tüketimi, tiroid bezinin hormon üretimi için gerekli olan iyotun kullanılmasını sağlayan isotiyocyanate isimli enzimi bloke ederek guatr hastalığına neden olabilir. Bu nedenle ideal beyaz lahana tüketimi, haftada iki gün bir porsiyon olarak verilebilir. Çocuğunuza lahanayı nasıl yedirirsiniz? Beyaz lahanayı çocuğunuza yedirmekte zorlanıyor musunuz? Hele bir de kokusunu duyduktan sonra yememe konusunda direnç gösteriyorsa, işiniz biraz zor. Ama pes etmeyin. Kışlık bu şifa deposundan çocuğunuz da mahrum kalmamalı. Ona beyaz lahana yedirmenin yollarını arayın. Bir kez reddettiğinde üstüne fazla gitmeyin ve farklı zamanlarda lahana yedirmeyi deneyin. Bir diğer yöntem olarak da farklı sunumlar hazırlamaktır. Örneğin, kapuska yemeği yemiyorsa, dolmayı ya da salatayı deneyin ve servis ederken tabağını süslemeye çalışın.